Lay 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 lay. Her deplasmanına geldik, dinlemedik yağmur çamur. Giresunspor varlığı, genç çotanaklar İstanbul. La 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 lay. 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 Her deplasmanına geldik, dinlemedik yağmur çamur. Giresunspor manyağı, genç çotanaklar İstanbul. Sevginle yaşıyoruz, canımıza can oldun. Esiriz aşkının Giresun, her şeyimiz sen oldun. La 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 lay. La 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 lay. La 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 lay lay la lay. La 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 lay.
Yeşil renk yeşil.
Sevginle yaşıyoruz, canımıza can oldun. Esiriz aşkının Giresun, her şeyimiz sen oldun. La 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 lay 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 lay. Koymuşuz cimbomuna, Fener'ine Beşiktaş'ına, canım feda yoluna, her şey senin uğruna. Lay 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 lay. Koymuşum cimbomuna, Fener'ine Beşiktaş'ına, canım feda yoluna, her şey senin uğruna. Eğil de kulak ver bu tribüne, her maçı oynayın yüreğinizle. Şampiyon olalım artık bu sene, son verelim Süper Lig hasretine. Lay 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 lay. Lay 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 lay
Lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay. Bir nefes gibi muhtacız inan sana. Sen iste yeter, düşeriz yollarına. Alayına inat olsun saldır Giresun. Hep beraber yürüyelim şampiyonluğa. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bir nefes gibi muhtacız inan sana. Sen iste yeter, düşeriz yollarına. Alayına inat olsun saldır Giresun. Hep beraber yürüyelim şampiyonluğa.
Şampiyon
olamazsak Giresun'un bu sene, koyamazsak Ordu'ya da Rize'ye, çıkarız Giresun'un kalesine, atlarız lay lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Şampiyon olamazsak Giresun'un bu sene, koyamazsak Ordu'ya da Rize'ye, çıkarız Giresun'un kalesine, atlarız lay lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
bin dokuz
yüz altmış yediden bu yana sevdik sevdik bu kadar. Ne şampiyonluk umrumda ne de dünya, çok da sikimdeydi bu dünya. Her zaman seninle, her yerde seninle yaşıyoruz senin sevginle. Bursa Denizli'de Ali Sami Yen'de seninleyiz her an her yerde. Yine buradayız genç çotanaklarız, bu alemin tek kralıyız. Yine buradayız genç çotanaklarız, adamın amına koyarız. Genç çotanaklar oley, çotanaklar oley, çotanaklar oley. Genç çotanaklar oley, çotanaklar oley, çotanaklar oley.
Genç çotanaklar, genç çotanaklar, Ordu sporun amına koyar. Genç çotanaklar, genç çotanaklar, fidan göllerin amına koyar.
Biraz küfür oldu ama.
Olsun ya, küfür olmadan tribün olmaz.
Sevginle yaşıyoruz, canımıza can oldun.
Esiriniz aşkınız Giresun, her şeyimiz sen oldun.
Maçtan dedim maç Bir tane yemeği vardı. Yemek yedik.
Lay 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 lay.
Ha?
Lay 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 lay.
Sen ne yapıyorsun? Neredesin abi?
Lay.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Nereye
Sevginle yaşıyoruz.
Yaşıyoruz,
Canımıza can oldun.
Ha?
Esiriniz aşkınız Giresun.
Ha?
Her şeyimiz sen oldun.
Anladım.
Terso kaldık deplasmanda, saldırdık benzinciye, paket etti jandarmalar.
Anladım. Ben de uyumuşum zaten.
Köprünün üzerinde kafamız çok güzel yine, elimiz ters kelepçe, savaştık Giresun'um inan erkekçe.
Uyudum derken. Anladım. Uyudun mu? Telefonu.